Hollanda'da 2024 yılında çocuk parasına ek zam yapılmasına karar verildi. Temsilciler Meclisi, ailelere çocuk başına ödenen çocuk parası miktarının önümüzdeki yıl ekstra artırılmasını öngören tasarıyı kabul etti. Yeni yasayla 3 aylık dönemler halinde ödenen çocuk paralarında her çocuk için 15 avro ile 22 avro arasında değişen rakamlarda artış yapılacak. Hollanda'da çocuk parasının miktarı çocuk sayısına ve yaşa bağlı olarak değişiklik göstermekte. 2024 yılı Ocak ayı itibariyle yapılacak 0 ila 5 yaş arası 15.07 avro, 6 ila 11 yaş arası 18.30 avro, 12 ila 17 yaş arası 21.53 avro ek zam yapılacak. Hollanda'da çocuk parası ailenin gelirine göre belirlenmediği için tüm ebeveynler bu artıştan yararlanacak. Artırılan çocuk yardımları otomatik olarak ödenecek. Çocuk yardımları 3 aylık dönemler halinde ödeniyor. Bu nedenle 1 Ocak 2024'te yürürlüğe girecek karar uyarınca artırılan miktarlardaki ilk ödeme 2024 Nisan ayının ilk haftasında banka hesaplarına yatmış olacak.